Güne güne aşkım YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacak çok işimiz var. E, dolapları indireceğiz. Sana çekiliş için hediyeler ayıracağız. Dedim ki ben e, video çekmezsem bu işleri sürekli erteleyeceğim aşkım. O yüzden bugünümü beraber geçirelim istiyorum. Seyma.aygunes işsiz bir gününde ne yapıyor? İzliyoruz aşkım. Şu yatağımı önce bir toplayalım. Bu arada konuk misafirimiz de var. Burak da yanımda. El salla Burak. <laughs> Şimdi şu ışığı açalım. Bir odamızı toplayalım. Kendimize gelelim. Okey? Okey okey. Senin ışığından tüm taşlar yerine oturdu. Tamam. Bu yatağı günde iki kere topluyorum ben kızlar. Bir e, <laughs> sabah uyandığımda topluyorum. Kahvaltı ederken. Bir de şeyde topluyorum. E, kahvaltıdan sonra ikinci uyku yaptıktan sonra. Böyle bir alışkanlığım var. Yorganın içinde yorgan dağılmış aşkım. Şöyle bir onu düzeltelim. Baksana yorgan, çarşafın burası bomboş nevresim. Perdemizi de çekelim. Ay dur, seni orada unuttum, pardon. Sonra ikinci adım olarak pijamalarımızdan bir kurtulalım aşkım. Çünkü pijamalardan çıkmayınca yatak modundan da çıkamıyorum. Şimdi bir saçımızı yapalım aşkım. Sonra makyajımızı yapalım. Kendimize gelelim. Ben şey olamıyorum. Ay bu çorap da küçülmüş mü kız bana? Ee, iyi hissetmiyorum.
Altta bu var.
Hı? Üç oldu. Biz anca pijama modundan çıkıp kendimize gelebiliyoruz. Valla ben gündüz insanı değilim bu arada. Ben kesinlikle gece insanıyım. Yani şu an ekstra da tostik gösterecek şeyler giydim ama ben cidden çok kilo aldım. Gün itibariyle bitti o devir. Ayrıca bugün de onun videosunu Instagram'da yayınlayacağım zaten. Serimizin adı bir kere yaptım, bir daha yaparsın aşkım. Kafaya koydum, olmuyor böyle. Bu başlık benim elim kolum ayağım bu makine. Yani evdeyiz zaten, bir yere çıkmayacağız bugün. O yüzden çok çok iyi olmasına gerek yok. Biraz da tipimi toparlarsak mükemmeliz aşkım.
Gündelik hayatta şuna sardım. Marka göndermişti bunu. Şunu da var ya bebelerin eline verdim. Kırdılar gerçekten. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Heh, dur şeyden bahsediyorum. Bugün fırçalarımı da yıkarız bu arada. O kadar ince yapılışı var ki, yani yapılışı diyorum. O kadar ince yapılı ki gerçekten cildimmiş gibi duruyor. Ve bende oksitlenme yapanlar olmuş ama bende oksitlenme yapmadı. Böyle tam cildim gibi dursun istediğim günlerde bunu uyguluyorum. Benim Wet n Wild var ya, Tinted Hydrator. Onu çok seviyorum. Bunu da öyle çok çok sevdim. Ben böyle bir yayalım. Bir kendimize gelelim ya. Şunu sevmiyorum. Evdeyken kullanabilirim. Sevmiyorum değil, hatta hiç sevmiyorum. Neyini seviyorlar bilmiyorum bu ürünü. Dura dura yapısı bozulmuş bile. Allık olarak da Like It miydi? Beaulis'in şu serisinden rengini uygulayacağım. Hangi rengi? altı yüz elli üç. Çok seviyorum bunu. Sen kaldın içimde bir ben. Hala gözlerim şiş ve uykulu bu arada. Daha ne kadar uyuyabilirim ki? Ay. <laughs> Pigment Show. Fondöten fırçamıza geçelim üstünden. Ha, enerji falan bekliyorsan evdeyim yani. Neyin enerjisi? Sonra dudaklarımızı çerçeveleyelim. Vivienne Sabo sıfır iki. Lan bir kere tekte düzgün çerçeveleyeyim ya. Yani kaçak kat çıkmakta da benim gibisi yok. Ruj sürmeyelim bari, evdeyiz, lip balm sürelim. Şunu dudakları pürüzsüzleştiriyor, dolgunlaştırıyor diye TikTok'ta bir rivayet dönüyor şu an. Ben senelerdir kullanıyorum ama hiç öyle bir etkisini görmedim.
Ay dudaklarımı çok kötü çerçeveliyorum bu ara ya. Bu nasıl dudak? <laughs> Dur silelim. Neyse kalsın ya. Senle ben varız şurada. Yabancı kimse yok. Üstüne de bari biraz parlasın diye nüks geçelim. Tamam yeter. Saçlarımı bir toplayalım ama benim açık saça mesela ve kendime tahammülüm yok. Ay bunu çok eskiden bir tane TikTok videosunda söylemiştim. İşe hazırlanırken reglimin ilk günüydü. Şimdi geliyor zaten. Saçımı düzgünce bir ayıralım. Sen kaldın içim. Bir de benim saçlarıma, beyazlarıma bok atıyorlar. Ne alaka ya? Bir insanın saçı neden kötü görünür ki sana? Beni ilgilendirmez mesela. Karşımdaki insanı rahatsız ediyorsa. O saçım beyazlamış da git beyazlarını boyat falan. Ne alaka? Gerçekten bazen anlamıyorum bir insanları. Seni etkilemeyen şey hakkında neden yorum yaparsın? Ama şey ya, kendini paylaşıyorsun ya, yorum yapabilme hakkı doğuyor. <laughs> Ne alaka? Bu da çok saçma bir mantalite. Aldım içimde bir ben yan. Ama bak, hemen enerjimiz nasıl geldi? Mesela benim ablamlar evde ya şimdi. Çalışmıyorlar, çocukları var üçünün de. Mesela evdeyken sürekli şey, paspal ve pijama halinde moddalar. Ya diyorum ki siz kendinizi nasıl iyi hissediyorsunuz mesela? Hemen bak ki şikşak çok bir allık sürdüm, bir ruj, bir fondöten, B B krem. Kendime geldim. Şunun şundaki saçları da topunda var ya, annem toplamazsa ben toplamıyorum. Şimdi biz süpürgeyi alalım, evi süpürelim. Yani bir kız evde işsizken ne yapabilir ki? Kahve yapalım. İçer misin? Sade Türk kahvesi yapalım. Biraz konuşalım birbirimize. Hiç bu kadar yakından tanışıp yani e, süre sıkıntımız olmadan konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Şunu koyalım, sonra kahve yapalım. Sıfır estetikle bir <laughs> influencer olmaya çalışan kızın evi. Yani bunu çok açık net söyleyebilirim sana. Öyle estetikli bir odam, estetikli bir evimiz maalesef ki yok. Burası da mutfağımızdasınız şu anda. Mutfağıma ilk defa geliyorsunuz. Yani e, İstanbul'da tek başıma bir kiraya çıkıp geçinemeyeceğim için aile evinde kalmak zorundayım aşkım. Ve biliyorsun kentsel dönüşüm muhabbetleri inanılmaz fazla olduğu için kaç kere taşındık.
Şu an bu evi bulabildik sadece. O yüzden bir şey demeden oturduk yani. Kahve yapalım. Espresso ve Türk kahvesi yapan makinesinin yanında benim Simbon'un ortamı gelişi aşkım. Şöyle. Beni de daha yakından tanımış oluyorsunuz bugün aşkım. Mehmet Efendi'den başka kahve içemem bu arada. Şeylerim var, kriterlerim var. Yaparız. Ee, çok şükür yarabbim. Köfteyle salata. Belki bir de bizim buraya büyük bir gratis açıldı. Dünya sabahı gelmiştir. Astra falan. Belki de bir oraya turlamaya çıkarız seninle beraber. Sence dökmeden odamıza gidebilir miyiz? Bence başarırız. Hadi gidelim. Yine buraya odamıza geliyorum. Ya gerçekten kendimi burada daha iyi hissediyorum ama. Biraz seninle şeyden konuşalım mı? Influencer olmak hakkında. Bununla ilgili e, seninle hiç daha önce sohbet ettiğimizi hatırlamıyorum. Biraz bundan bahsedelim. Şimdi ben sana kendi geçmişimden bahsedeyim. Influencer. IQOS'umuzun şarjı bitmiş. Influencer olmaktan bahsediyorduk. Şöyle aşkım, ben iki bin on altı yılında bir tane tekstil firmasında çalışıyordum, tamam mı? O zamanlardaki, o zamanlardan da ama böyle hani erkek tıraş balsamıyla e, makyaj bazı yapmalar falan ben de zaten çok seviyordum. Hani o Danla Bilic'ler vesaire hepsi ne yapıyorsa ben de resmen aynısını yapıyordum. Sonrasında o zamanlarda bana arkadaşlarım diyordu ki yani o kadar makyaj malzemen var, sen niye bu işi yapmıyorsun? Yaparsın, edersin falan fistan ama benim hiçbir zaman öyle bir cesaretim olmadı. Ama gerçekten de keşke o zamanlar yapsaydım, şu an hayatım bambaşka olabilirdi ama şey de diyorum, hayırlısı buymuş, hayırlısı bu zamandaymış. O yüzden çok fazla da keşke dememeye çalışıyorum.
Sonrasında ben iki bin on altıdan iki bin yirmi bire kadar tabii ki de hiçbir şey yapamadım. Orada pandemi döneminde zaten patlayanlar patladı. Ben de iki bin yirmi bir yılında şirkette öğle aralarında makyaj videolarımı çekiyordum aşkım. Ama şey böyle, e, yemek yemezdim. Yemek saatimde gider ofisimi, ofistekiler zaten yemeğe gidiyor diye. Ben ofisimde ışığı, açıyı, her şeyi ayarlar. Her gün şirketten eve yeni makyaj malzemesi götürür. Ya makyaj dolaplarım hatta komple tamam makyaj malzemelerimin oradaydı. Orada video çekerdim ve ben o esnada gerçekten bir kitleye ulaştım. Hani iki bin yirmi birde L'Oreal'le işbirliği yapabiliyordum ve işbirliği yaptığım video bir buçuk milyon falan izlenmişti. Hani o döneme göre bir buçuk milyon izlenme gerçekten iyi bir orandı. Attığım her video minimum dört yüz beş yüz bin izleniyordu ve minik bir takipçi kitlesine uluş-, ulaşmıştım. Sonra ben Saftirik Psycho ne yaptım biliyor musun? Video çekmeyi bıraktım. O an ne oldu, ne bitti bilmiyorum. Bir de galiba tutulunca, yani ilk yaptığımda deneyip olunca şey kafasına girdim. Ben zaten yapıyorum oluyor ya falan kafasına girdim. Sonra tut, tutabilirsen. Ay ben uğraş seneler seneler seneler. Hani bir ara şeye bile sardım. Yemek videoları, mekan videoları, oraya gittim, buraya gittim falan fistan. Hani böyle Christmas'ta Vadi İstanbul'da Christmas market kurulurdu. Oraya bile hemen koştur koştur giderdim ki ilk videoları paylaşanlardan biri olayım. Ama şey, sonra fark ettim ki o benim ilgi alanım değil. Tamam okey, yeni yerlere gitmeyi seviyorum ama yeni yerlere giderken benim amacım sana göstermek değil, daha çok fotoğraf açısı, estetik açısı, bunları bulmak. Çok estetik bir insan olduğumu düşünüyor muyum? Asla düşünmüyorum. Anestetik bir insan da olabilirim. Benim derdim bu mecraya girerken şeydi. Gerçekten insanlar saçma sapan şeylere para vermesin. İlk, e, videolarımı tutmaya başladığından beri aynı şeyi söylüyorum. Mesela bu fincan güzeldir. E, fiyatı yüksektir. Fiyatı yüksek ama güzel olduğunu söylerim. Yüksektir ama işlevi yoktur. Sana derim ki çok gereksiz bir para. Sakın bunu alma. Herkeste var diye alma. Yani uygun fiyatlı çok güzel ürünler de var. Yüksek fiyatlı çok kötü ürünler de var. Ben alabildiğince kendi maaşımla sana gösterebildiğim kadarını göstermek de hedefim. Ve öyle yapa yapa, e, şey derim hep ben. Herkes işe hazırlanıp giderdi. Herkes hazırlanıp davete giderdi, pilatese giderdi, oraya giderdi, buraya giderdi. Biz hazırlanıp işe gidiyorduk ve böyle böyle tuttuk. Bundan sonra zaten benden sonra işe gidenler çok olmaya başladı. Orada işte tekrardan bir ivmeyi yakaladım. Ee, ben bunu ilk defa böyle seninle yüz yüze konuşacağım. İçerik çekmeyi çok seviyorum. İçerik çekmek çok istiyorum ama Mesela odamdan estetik bulmadığım için hangi açısında kıyafet çekebilirim bilmiyorum. Kombin çekmek istiyorum. Odamın ışığı bok gibi. Şu an şu ışık olmasa odam kapkaranlık. Hele bir de yağmurluysa bitti zaten. Bak şöyle göstereyim sana. Şurayı görebiliyor musun? Tam dibimde şey var. Bina var yani. Hani o kadar yakın bir mesafedeyiz ve odam hiç ışık almıyor. Ee, alan çok dar. üç tane dolap var ve şu an benim üstüme basmaya başlıyor. Hele bir de organizerler, bu aksesuar vesaire koyunca aksesuar koyamıyorum. O da beni basıyor. Çünkü dar ve küçük bir odam var. O yüzden içerik çekmeye e, uzaklaşıyorum aşkım. Yani ben de tabii ki de kahvaltımı yaptığımda seninle paylaşayım istiyorum ama Instagram estetik istiyor. Bunu her ne kadar inkar etsek de istiyoruz yani. Sen de istiyorsun, ben de istiyorum. O yüzden atmak içimden gelmiyor. Yalan değil. Atamıyorum yani. O yüzden genelde şu açıda oluyorum ya da bu telefonu cama yapıştırıp o açıyla çekmeye çalışıyorum. Baya bir ev sohbetleri gibi oldu seninle ya. Yani öyle aşkım. O yüzden şu an tam istediğim ivmeyi yakaladım mı? Asla yakaladığımı düşünmüyorum. Kendi tek başıma eve çıkabilecek bir gücüm olsa gerçekten tek başıma eve çıkmayı çok isterim. Ve e, şu an çektiğim içeriklerin yüzde bir milyon kalitelisini düşün. O şekilde bir içerik üretimi yapabilirim ama ya Türkiye'deyiz, İstanbul'dayız. Ben bir artı bir eve çıkıp kiraya şu an otuz beş bin lira veremem. Veremem yani. Hani verirsem sana alacak ürün gösteremem. Ya yine bir şekilde dengelersen bile beni tatmin etmez. Ama şöyle de bir durum var. Tatmin edebilmesi için daha çok içerik çekip tutup o bir artı bir eve kendi başıma çıkabilecek gücü de bulmam lazım. Biraz overthinkleniyorum bu konuda. Öyle yani. Neyse kız, iyi sohbet ettik. Bu kadar hiç birbirimizi yakından tanıdığımızı düşünmüyorum. Ya bu konu hakkında bir de senin de fikirlerini merak ediyorum. Gerçekten sen de estetik mi istiyorsun yoksa içeriklere mi bakıyorsun? Ben estetik olmadığı sürece içerik çekmek istemiyorum aşkım. Böyle. Kahvemi içeyim. Sonra şu dağınık dolaba girişelim. Orası çok felaket.
Kızlar, normalde dolaba girişecektik ama dolap işi çok uzun sürecek. Ve bugün benim kesinlikle girmek istediğim bir video var. CapCut'ım nerede benim? Hı. Onu editleyip seslendirmem lazım. O yüzden aşkım önce ben bir şu videoyu halledeyim. Ondan sonra tekrardan geleceğim.
Editlemeye devam ediyorum hala. Bayağı bir saat <laughs> falan oldu. Ee, saat on yedi on yedi aşkım. Karnım çok acıktı. on ikide kahvaltı yapmıştık. Ara öğün olarak şöyle iki tane mandalina yiyeceğim.
Tam tamına iki saattir edit yapıyorum. En son kahve içmişiz. Kahvenin üstünden iki saat geçmiş aşkım. on beş elli yedide kahveyi içmişiz. Hadi bir beş dakikada oradan konuşsam dörde iki geçe falan videoyu editlemeye başlamışım ki videonun alt taslağı hazırdı. Sadece seslendirme ve video efektleri vesaire yaptım. Şimdi çok minik birkaç tane daha şey yapacağım. Edit yapmak da zor iş, seviyorum ama hatta bu günlük videoyu bile bugün editleyip atacağım. Ya zaten tüm gün bu işi yapsam aşkım saat ah, altı oldu ve karnım çok acıktı. Saat yedi gibi de köfte yaparız. Yanına da salata yaparız. Bugünün ilk şeyi bu. altıdan sonra yediden sonra da yemek yemeyeceğiz aşkım. Sadece su içmiyorum. Su içmeyi alışkanlık haline getirmem lazım. Bakın ben edit yaparken kim geldi? Niloya onu düşürürsün ama. <gasps> Hayır. Evet, bana verebilirsin. Ver bana aşkım. Bana ver. Veremedin mi? Ver bana. Kapatalım bunu, bekle. Hoppa. Elimi öpmeye mi geldin Niloya? Hadi gel elimi öp, kandil bugün. Piş, piş. Niloya. Asla umurunda değilim. Ne yapıyorsun peki orada? Ba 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 ba. Teyze. Teyze. Kızlar, benim hiç dışarı çıkma planım yoktu. Ama anlık bir kararla, ver teyzeciğim. Anlık bir kararla bana arkadaşım dedi ki kolay kolay çıkalım demez. Dışarı çıkalım mı dedi. Onu kıracağıma kafamı kırardım. Böyle vefalı bir arkadaşım. Kahve içmeye gidiyoruz aşkım. Şöyle oldum. Tight kazak giydim. Ben günlük nasıl editleyip paylaşacağım bu videoları? Şimdi ben yürüyorum arkadaşımın yanına doğru. Ama dışarıda bir Allah'ın kulu yok. Hem havanın soğukluğundan hem de sanırım bugün kandil diye. Bu arada hayırlı kandiller aşkımlar. Afiyet olsun. Sefiller yazan Victor Hugo'yu çağırın. Öpüşmemiz lazım. Hayata böyle yaşamaya alıştım. Ne oldu? Artık kahve içmeye gidiyoruz ya. <laughs> Ama günlük YouTube istiyorlar kanka benden. Gerçekten öyle. Su.
Aa, istemiyorum. Kapat şunu ya.
Hoş bulduk.
Hiç sor, sordun mu?
Peki bu kruvasan kaç kişilik?
Benden, benden izin aldın mı? Ben acaba bu vlogda olmak istiyor muyum?
Ee, influencer kankası olarak her şeyi aldım. Ee,
Bayramda, bayramda.
Yok ben kandilde de alıyorum.
Abi para bayramda veriliyor.
Ben kandilde.
Salak salak cahil.
beş lira da olsa, beş lira da olsa verecek.
Hoş geldiniz. Sipariş verdiniz.
Americano.
Orta boy yeterli mi?
Orta.
Sizin bir isteğiniz var mıydı efendim?
İkisi de Amerikan.
İki tane olacak.
Ben ısmarlayacağım. Aa.
Zenginlik akıyor.
Besti kahve ısmarlıyor.
Kart ama temassızım yok.
O cüzdandan beş lira çıkar şimdi.
Nereden biliyor ki beş liranın olduğunu?
Şifreyi alabilirim.
Kandil açlı.
Kandil harçlığı diye bir şey yok. Tövbe estağfurullah.
Var kankacığım var, ben alıyorum. beş lira beş liradır. Fit check yapalım mı seninle? Gel bak. Al bunu. Gel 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 gel. Gel. Ben bunu ne ara editleyeceğim acaba?
Ya İnşallah edemezsin. Çok kötü.
Editleyeceğim bugün. Bugün editleyeceğim, bugün açacağım. Eve gittiğimde editleyeceğim.
Ben gözükmek istemiyorum sosyal medyalarda.
Bir şey değil mi? Hatta şu an e, içeriğin büyük konusu sensin. Çünkü bu kadar uzun süre çekmemiştim. Ve bunların hiçbirini kesmeyeceğim, kırpmayacağım.
Tek <laughs>
Kırpmayacağım. Keseceksin. Kahveler oradan verilecek ama. Ha?
Çekerim.
<laughs> Bir şey diyeceğim, rengi çok iyiymiş. Ne?
Senin de sür.
Baksanıza.
Ee,
Ne rengi?
hemen bir dakika gösteriyoruz.
Bak çünkü soruma soracaklar, cevap veremem.
Hemen bir dakika.
Her ojeye zaten kalıcı oje.
Evet, Watsons. Ee, Watsons.
Unfiltered Beauty altmış dört numarasıymış.
Arkasını evet.
Beğendim. Kahvelerimizi alalım. Go go go. Ah, en sevdiğim, en sevdiğim. Kapak almayacağım ben. Hadi gidelim. Açıl susam açıl. Şurası en sevdiğim, gel. Ay dur şöyle kayacağım Gizosu o zaman. Ama tam kameramızın önüne koydun hayatım.
Hayatım hayatım Leyla.
Şeyi düşünsene Gizo. Şu an arkadakiler var ya.
Ha?
Çocuğun başka sevgilisi varmış. Aldatıyormuş ve benim vlogumdan öğreniyorlar.
Ya hayır, çok kötü.
Yaşanılabilir şeyler bunlar. Son videomu beğendin mi? Yorum yaptın mı? Hiç baskı kurmuyorum arkadaşlarıma.
Tamam bunu sonra. Hemen gidelim. Görmedim, mesaideydim.
Fena değil. Oraları ben beğenmiştim hapsine telefonda.
Hikayeni de beğeneyim. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne?
Bugün hiç story atmadım.
Bunlar atmamış halin mi?
Herkes diyor ki eski haline geri dön.
Bu ne? Beğenmişim tabii.
En çok Nilo'nun storylerini beğeniyorsunuz bu arada. Deliriyorum.
Çok güzelsin ya.
Bu mu?
Çok güzelsin.
Bak. Aşkım benim. Altta bir şey yazmış. Bizim garibanlık.
<laughs> Ay, az önce benim garibanlıktı. Bir tane köpek var. Gariban şey köpek. Neydi ya?
Ne? Sefalet köpek. Sen biliyor musun onu?
Görmedim. Ya nasıl bilmiyorsun ya? Çok ünlü o.
Nerede?
Herkes bilir onu ya. Bak. Bak.
He tamam biliyorum. Ama şey olarak bilmiyordum. E ne yaptın bugün?
Çalış.
Başka? O kulağındakiyle beni duyabilir. <laughs> Sizi şöyle sıfır nokta beşe alayım. Gidiyoruz kızlar. Saat on bir oldu. Eve gideceğiz, spor yapacağız daha. Eko'yu aldırıyorum kendime her zaman olduğu gibi. Sana kuaförü bulacağım. Sen de beni özle, tamam mı? Buraya gel, kameralara öpüşmemiz lazım. Hayır. O bucu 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 bucu. Seni çok seviyorum. Otobüse binince yaz. Tamam. Tamam. Hadi öptüm. Gidiyoruz, yine kaldık baş başa. Böyle gidiyorum bak kuzu. <laughs> Aha. Eko gelmiş Eko. Arabaya binmeye çalışıyorum, durun. Merhaba. Vlogtasın. Şimdi evimize gidiyoruz. Ben videoyu editleyeceğim. Sonra bir de spor yapacağım. Haberleşiriz zaten. Şimdi eve geldim. Dondum. Buna biz şu an balıkçılara <laughs> benziyor. Biz o dolabı da yapamadık. Ya o dolap artık lanetli mi bilmiyorum ama asla bir fırsat bulup yapamıyorum. Şimdi bu videonun editine geçiyorum aşkım. O zaman bir günlük vlogumuz da böyle olsun. Böyle kapatayım. Yarın çekebilirsem tekrardan çekerim. Sevdim bu vlog işini. Sen de sevdiysen bana mutlaka yorumlarını yaz. Beni takip etmeyi de unutma. Öpüyorum kocaman seni.